Çiftçiyi biz müşterimiz olarak görmüyoruz. Biz çözüm ortağı olarak görüyoruz çiftçiyi ve çözüm ortağımızı da kötü malzemeye layık göremeyiz. En iyi malzeme, en iyi ürün sunma amacımız var. Altar Römork olarak genel olarak biz zaten Türkiye genelinde bilinen bir markayız.
Müşteri portföyümüz çok geniş olduğu için, her dalda müşterimiz olduğu için biz sürekli bir tasarım yapıyoruz.
Müşterilerimize en iyi hizmeti vermek için çaba sarf ediyoruz. Evet. Etmeye de devam edeceğiz. İleri seviyeye gitmek için her şeyi yapacağız. Hem iç piyasada hem dış piyasada ülkemize katma değer kazandırmak için mücadelemizi artırarak devam ettireceğiz.